Öncelikle İslam aleminin hem Cuma günü olması münasebetiyle hem de Ramazan ayı olması münasebetiyle özellikle de Kadir Gecesi'nin mübarek olmasını temenni ediyorum. Bu güzel gecenin tüm İslam alemine huzur, sağlık ve esenlik getirmesini Cenab-ı Hak'tan niyaz ediyorum. Seçim sonrası piyasalara baktığımız zaman da yerel seçimden sonra bir duraksamanın olduğunu, altınla ilgili bir alım fırsatının olduğunu görüyoruz. Çünkü seçimden önce 2550 TL'yi gören has altının şu anda 2400-2450 bandına kadar çekildiğini görüyoruz. Bu da TL bazında ortalama 150 TL bir geri geliş demek. Bunun kesinlikle ve kesinlikle ben alım fırsatı olduğunu düşünüyorum. Çünkü 2 haftadır gözlem yaptığımız zaman da altının iki defa bu noktaya geldiğini görüyoruz. 2550'yi gördükten sonra 2450-2400 bandına kadar geldi. Ve 2400'den aşağıda kıramadı. Bunu kırabilseydi belki daha aşağısını bekleyebilirdik ama kıramadığı için ben buraların test ettikten sonra alım fırsatı olduğunu düşünüyorum. Uzun vadede bizim yine yıl sonu beklentimiz altınla ilgili daha önce de söylediğimiz gibi 3300 ile 3500 bandında 4000 TL diye olacak diye beklenti içinde olanlar da var. Ben o fiyatların kademeli olarak belki sonu olabileceğini düşünüyorum ama şu anki seyirde bir alım fırsatı olduğunu görüyoruz. Bunda temel sebebi ilk başta seçim ortamının tamamen bitmesi ve önümüzde 4 yıl boyunca, 5 yıl boyunca bir istikrar döneminin olması. Seçim olmadığı zaman da herkes daha önünü net görebiliyor. Seçim öncesi belirsizlik hem piyasaları alt üst ediyor hem de vatandaşın kafasını karıştırmış oluyordu. O dönem bittiği için de şu anda dolarda da bir gerileme görüyoruz. Dolara da baktığımız zaman da 33,5 bandına kadar çıkan, 34'ü zorlayan doların 31,5-32 bandında şu anda devam ettiğini, seyrettiğini görüyoruz. Bu da ciddi bir düşüş demek dolarla ilgili. Dolarla ilgili hatta faiz kararı Nisan'da %60'a çıkarsa 30 bandına gelme ihtimalinde olduğunu söylüyorlar. Çünkü ben hem yerel seçimden hariç yine faiz kararının %55'e kadar çıkmasını doları frenlediğini düşünüyorum ki bundan hariç de <clears throat> Türkiye artık turizm sezonuna girmiş durumda. Turizmde de daha önce de söyledim. 60 milyon turist, 60 milyar dolar hedefi var ülkemizin. Bu da dolar girdisi sağlanmasıyla beraber, sıcak paranın girmesiyle beraber dövizin bu fiyatlarda devam etmesini sağlayacaktır. Ben 30 bandından aşağısını beklemiyorum. Öyle söylentiler var ama 30'u ben sınır olarak görüyorum. Yine yıl sonunda zaten daha önce de konuşmuştuk. Merkez Bankası doları da 40 TL'yi, 40,5 TL'yi revize etmişti. Bunun haricinde yine dediğim gibi kademeli olarak bu seviyelerden alım yapan vatandaşların uzun vadede kesinlikle kar edeceğini düşünüyorum. Ben 6. aydan sonra altında yine ciddi bir çıkış eğilimi göstereceğini düşünüyorum. Çünkü artık yaz ayı gelip arz talep dengesinde altına çok ciddi talep olacağı için yine yükselişin devam edecektir. Şu anda altının gramını ortalama 2350 bandındaydı seçimden önce. Şu anda 2250 bandına kadar satabiliyoruz birazı. Aynı şekilde 2150 bandında da alabiliyoruz, bilezik alış yapabiliyoruz. Çeyrekte 4550 bandına kadar çıkmıştı. Şu anda 4350-4250 bandına kadar çeyreğe verebiliyoruz. 4000 bandında da alıyoruz. Yine Cumhuriyet Atı altında şu anda 17.500 seviyesini satıp 16.500 seviyelerinde alıyoruz. En sonunda külçe altın fiyatında şu anda 2450-2430 bandında satıp 2390-2400 bandında da alabiliyoruz. Dediğim gibi ben buraların bir alım fırsatı olduğunu söylemek istiyorum. Yine beklentim yıl sonu aynı şekilde 3500-4000 bandında devam ediyor. Hatta biz akılda kalıcı olsun diye tekrar ediyorum 3333 demiştik. Bizi izleyen herkese teşekkür ederim.